UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Juventus, Manchester City'yi konuk etti. İtalyan devi, zor bir dönemden geçen Pep Guardiola'nın öğrencilerini iki sıfır mağlup etti. Manchester City bu mağlubiyetle birlikte sekiz puanda kaldı. Juventus ise on bir puana yükseldi. İngiliz devi, Devler Ligi'nde kötü gidişata devam ederse ilk yirmi dört sıranın dışında kalıp elenebilir. City'nin playoff hattının dışındaki ilk takım olan P S G ile arasında sadece bir puan fark var. Juventus Manchester City karşılaşmasında Türk futbol severlerin gözü Kenan Yıldız'daydı. on dokuz yaşındaki milli futbolcu dev karşılaşmaya ilk on birde başladı. Kenan Yıldız, Manchester City karşısında Juventus'un ilk golünde asisti yapan isimdi. Sol kanattan ortayı yapan milli futbolcu, Vlahovic'in kafa vuruşunun gol değeri kazanmasıyla birlikte hanesine asisti yazdırmış oldu. seksen dördüncü dakikada yerini Mbangula'ya bırakan Kenan Yıldız, oyunda kaldığı süre boyunca istekli ve etkili bir performans sergiledi. Rakip kaleye üç şut çeken Kenan Yıldız, maçta en fazla kaleyi yoklayan üç isimden biri oldu. İki orta yapan Kenan, iki de pas arası yaparak topu takımına kazandırdı. Juventus efsanesi Alessandro Del Piero'nun varisi olarak görülen ve idolünün on numarasını taşıyan Kenan Yıldız, her geçen hafta üzerine koyarak devam ediyor. Kenan Yıldız bu sezon Juventus formasıyla tüm kulvarlarda toplamda yirmi bir maça çıktı. Milli futbolcu söz konusu yirmi bir karşılaşmada dört gol, dört asistle oynayarak sekiz gole direkt katkı koymayı başardı. Öte yandan Manchester United'ın efsanevi futbolcusu Paul Scholes, Juventus Manchester City maçını izlerken Kenan Yıldız'ın performansına şaşırdı. Sosyal medya hesabı Instagram'dan paylaşım yapan Paul Scholes, "Kim lan bu Kenan Yıldız?" anlamına gelen cümleyi sarf etti. Scholes, ayrıca cümlesinin sonuna alkış emojisi koyarak milli yıldıza takdirlerini sundu. Manchester United efsanesinin Kenan Yıldız hayranlığı sosyal medyada çok konuşuldu.